Günaydın TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den mutlu sabahlar. 27 Ocak 2022 Perşembe bugün saatler 7'yi gösteriyor ve dün bugün de yine her zaman olduğu gibi yaklaşık 2,5 saat boyunca karşınızda olacağız. Ülkemizden öne çıkan başlıklara bakacağız. Dünyadan haberleri aktaracağız. Bir dünya medya köşemizde gazetelere, ilk sayfalara, manşetlere ve öne çıkan haberlere birlikte bakacağız. Ve siyaset, ekonomi, kültür, sanat, spor haberlerimizle dop dolu bir dün bugün yine sizi bekliyor. Hoş geldiniz programa efendim. Evet, bir dünya medya köşesi yine ilk başlangıç köşemiz ve gazetelerin ilk sayfaları var. Manşetlere bakacağız. İlk gazetemiz Akşam. Akşam gazetesi bugün 27 Ocak Perşembe gününde manşete muhalefet kara battı haberini alıyor. İstanbul'a 20 santimetre kar yağdı. Sözcüsü Ömer Çelik'in gündeminde de İstanbul'daki kar esareti vardı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi herkesi tedbire çağırırken kendisi tedbir almamış dedi. Hükümetin İstanbul ve İstanbulluya sahip çıkmaya devam edeceğini söyledi. Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun kriz sürerken restorana gitmesini büyük bir zaaf olarak değerlendirdi. İstanbul'da karla mücadele çalışmaları sürerken İngiltere Büyükelçisi ile yemek yiyen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na tepkiler sürüyor. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu büyük laflar edenlerin düştükleri hali gördük dedi. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici ise randevunun neden iptal edilmediğini sordu. Devam edelim yine gazetenin ilk sayfasında akşamda hangi haberler var? Hemen sağ alt köşede ittifakla paylaşımı bile beceremediler başlığını görüyoruz. İYİ Parti kurucu milletvekili Ahmet Çelik ittifak ortağı CHP'yi belediyeler üzerinden eleştirdi. Parti içinde CHP ile ittifak kurmaya mecbur değiliz seslerinin yükseldiğini söyledi. Çelik, CHP'nin ittifak içindeki duruşu İYİ Parti içinde rahatsızlık yaratıyor dedi. Evet, geçelim Sabah gazetesine. İlk sayfada Sabah'ta hangi haberler var? Manşette yine İstanbul'da yaşanan felaket var. Kar esareti var. İstanbullu kara o yalana saplandı manşetini atmış Sabah gazetesi. Milyonlardaki kar esareti sebebiyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni eleştirdi. Gazetede de okuduğumuz gibi. Bu tam anlamıyla bir basiretsizlik dedi. Erdoğan, CHP'li belediyelerin yatırımlarının engellendiği iddiasının da koskoca bir yalan olduğunu söyledi. Evet, Sabah gazetesinde yine başlıkları okumayı sürdürelim. Bir başlık var, çok duygusal. Güzel yürekli Emine Nine'ye asker vedası. Elazığ'da bayramda ziyaretine gelen kadın jandarma. Evet, dünya genelinde de koronavirüse yakalananların sayısı 362 milyonu geçti değerli izleyenler. Hayatını kaybedenlerin sayısı 5 milyon 638 bine aştı tüm dünyada. Özellikle omikron varyantıyla mücadele hükümetlerin de gündeminde. Vaka sayısı sıralamasında 9 milyon kişiyle dünyada 10. sırada bulunan Almanya'da Federal Meclis zorunlu aşı uygulamasına ilişkin 3 öneri üzerinde duruyor. Bugüne dek yaklaşık 74 milyon kişi de koronavirüs tespit edilen Amerika Birleşik Devletleri'nde ise 3. doz aşı yaptıranların sayısındaki hızlı düşüş uzmanları korkutuyor. Yeni Birlik gazetesindeyiz. İlk sayfaya bakacağız. Hemen sürmanşetten başlayalım. Logonun üstünden. İngiltere'de PKK sembolleri taşımak suç başlığının ayrıntısına. İngiltere'de terör örgütü PKK'ya ait sembolleri, yani PKK paçavralarını taşımanın suç olduğuna hükmedildi. İngiliz Yargıtayı Londra'daki gösteride İngiltere'nin terör örgütleri listesinde yer alan PKK'nın sembollerini taşıyan kişilere verilen cezaları onadı. Töreni vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a güven mektubunu sunan isimlerden biri de Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni Ankara Büyükelçisiydi. Büyükelçi Jeffrey Flake Türkiye'deki görevine resmen başladı. Evet, yılın ilk Milli Güvenlik Kurulu toplantısı bugün Beştepe'de yapılacak değerli izleyenler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığındaki toplantıda iç ve dış tehditler değerlendirilecek. O tehditler karşısında alınacak tedbirler üzerinde durulacak. Evet, devam edelim. Yine Yeni Birlik'te bir başka başlık. Paris'in göbeğinde donarak öldü. Üstelik bir... Evet, devam edelim. Sıradaki gazetemiz Posta. Posta'da hangi haberler var? Hemen bakalım Posta gazetesine. Sayın seyirciler, Posta gazetesinde adres farklı, şiddet aynı başlığı manşetten verilmiş. Evet, kadın cinayeti bu kez Amerika'nın gündemindeydi. Kurbansa bir Türk, ABD'de yaşayan öğretmen Bengü Beçli boşanmak istediği için eşi tarafından katledildi. Saldırıda Bengü öğretmenin annesini de ağır yaralayan koca en son kendisini vurarak intihar etti diyor haberde. Gerçekten çok üzücü. Dünyanın her yerinde ne yazık ki kadına şiddet haberlerini okumak çok utanç verici, insanlık adına utanç verici. Vicdanları her zaman çok yaralıyor. Biz de ne yazık ki haberlerde bunları okumaktan büyük üzüntü duyuyoruz. Sol sütun bırakıp gittiler, almaya gelmediler. Yine İstanbul'da yaşanan kar esareti ve altında buzu kırıp suya düşen iş makinesinde boğuldu. Yine üzücü bir haber sayın seyirciler. İstanbul'da bir iş makinesi buz tutan su birikintisine düştü. Aracı kullanan operatörse ne yazık ki hayatını kaybetti. Evet, Posta gazetesindeyiz yine bir başka başlık.
Devam edelim. Bunları okuduk. Biraz daha ilerleyeceğiz. Posta gazetesinde yine o şiddet haberi. Kardan çöken ahır çatısı Gizem'i öldürdü bir başka başlık. Adıyaman Besni'nin Çakırhöyük beldesinde biriken kar, sayın seyirciler, tehlike saçmaya devam ediyor. Adıyaman Besni'de baba ve kızı hayvanlarını yemlerken çöken çatının altında kaldı. 16 yaşındaki çocuk maalesef hayatını kaybetti. Babası ise yoğun bakımda. Kahramanmaraş, Gaziantep, Düzce ve Sivas'ta da kar kütlesinin ağırlığına dayanamayan bazı yapıların çatısı çöktü. Ayrıntılara. İletişim Başkanı Fahrettin Altun dünyada göçmen sorunuyla en ciddi şekilde yüzleşen ülkenin Türkiye olduğunu söyledi. Ayrıştırıcı ve ötekileştirici söylemlerin bir kenara bırakılması gerektiğini belirten Altun, göçmenler, sığınmacılar sorunun kaynağı değil, sorunun mağdurlarıdır dedi. Evet, yine Posta gazetesinde altta sol köşede donmuş gölde paten keyfi haberini görüyoruz sayın seyirciler. Güzel görüntüler, fotoğraflar yer buldu. Evet, Ardahan ve Kars sınırları içinde kalan Çıldır Gölü'nün yüzeyi dondurucu soğuk nedeniyle tabii buzla kaplandı. Artistik buz pateni sporcusu Çiğdem Kamburoğlu da donmuş göl üzerinde buz pateni performansı sergiledi. Görüntüler sosyal medyada büyük beğeni topladı. Evet, güzel görüntülerdi gerçekten. Bir Dünya Medya Köşesi'nin ilk kısmını noktaladık böylece. Dün bugün tüm hızıyla sürüyor. Evet, İstanbul'daki yoğun kar yağışının etkileri devam ediyor. Hava ve yol durumunu alacağız. Yolda kalan araçlar çekildi, kapanan yollar trafiğe açıldı. Mega kentte araç giriş kısıtlamaları da kaldırıldı. Kameralarımız İstanbul'da, karşımızda İlsu Güven var. Günaydın İlsu, bugünkü notların neler? Dinleyelim seni lütfen.
Günaydın Oya Eren.
Evet, İlsu Güven'e teşekkür ediyoruz. İstanbul'daki son durumu aktardı. Şimdi kışın çetin geçtiği bir başka şehre, Tokat'a döneceğiz. Kent merkezinde salı akşamı başlayan kar yağışı 30 saat durmaksızın yağdı. Şimdi o noktada bizi muhabirimiz Dursun Ekrem Er bekliyor. Son durumu aktaracak yine şehir merkezinde. Dursun, kolaylıklar, günaydın. Bugünkü notların neler, dinleyelim seni lütfen.
Oya günaydın Tokat.
Evet, Dursun Ekrem Er'e teşekkür ediyoruz. Tokat'tan son notlarıyla karşımızdaydı. Yozgat'ta da son yılların en sert kış mevsimi yaşanıyor. Son 5 gündür aralıksız yağan karın kalınlığı 70 santimetreye ulaştı. Son 10 yılın en yoğun kar yağışının gözlendiği kentte çevireceğiz şimdi kameralarımızı ve muhabirimiz Abdurrahman Doğan karşımızda. Günaydın Abdurrahman. Bugün de yine son notlarını dinlemek üzere sözü sana veriyorum. Neler aktaracaksın?
Oya Eren, Yozgat'tan günaydın. Vatandaşların sokak hayvanlarına sahip çıkması ve bu zor kış şartlarında onların beslemeleri gerekiyor hatırlatmasında bulunalım ve sözü tekrar Yozgat'tan sana bırakalım Oya Eren.
Evet, teşekkür ediyoruz. Yozgat'tan muhabirimiz Abdurrahman Doğan elindeki son notları aktardı ve son yaptığı uyarı, ikaz da çok önemliydi. Hepimizin de katıldığı, yürekten desteklediği bir ikazdı. Can dostlarımız, sokaklarda yaşayan hayvanlar, onları da bu çetin kış koşullarında unutmamak gerekiyor. Şimdi haberimiz de bununla ilgili. Ormanlar sokak hayvanları için çok tehlikeli sayın seyirciler. Barınmaları, beslenmeleri çok zor. Özellikle son zamanlarda yasak ırklı köpekler de İstanbul'da hep ormanlara bırakıldı. İşte terk edilen o sahipsiz hayvanlar da bu karda kışta aç kaldı. İyi ki gönüllüler var. Onlar kimsenin evinden bile çıkamadığı bu günlerde bile yollara dökülüp can dostlarını besliyorlar. Sayın seyirciler, İstanbul Büyükada'daki yangın gözetleme kulesinin bekçilerinden biri Hatun Aydın. Gönüllü olarak görev yapan Aydın, salgın şartlarında ve kış aylarında bile kuledeki görevini bırakmadı. Tüm çabasıysa geriye ölü ormanlar kalmaması. Evet, bu haberi izleyeceğiz. Kısa bir aramız var. Saat başında dün bugün devam ediyor. Yeniden merhaba, TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den mutlu sabahlar. Dün bugünün ikinci bölümüne başlıyoruz. 27 Ocak 2022 Perşembe bugün. Saatler 8 oldu. Yine dop dolu bir programla karşınızdayız. Hoş geldiniz dün bugüne. Ve bir Dünya Medya Köşesi'nin ikinci bölümü var. Sırada gazetelerin ilk sayfalarına bakacağız. Bu bölümdeki ilk gazetemiz Milliyet sayın seyirciler. 27 Ocak Perşembe gününün Milliyet gazetesinde hangi başlıklar var bakacağız. Yaşanan tam anlamıyla basiretsizlik. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları yer buluyor. Evet, Erdoğan İstanbul'daki kar esareti sebebiyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni eleştirdi. Bu tam anlamıyla bir basiretsizlik dedi. Cumhurbaşkanı CHP'li belediyelerin yatırımlarının engellendiği iddiasının da koskoca bir yalan olduğunu söyledi. Yönetimi Rusya'nın güvenlik garantisi taleplerine ilişkin cevabını Moskova'ya iletti. Ukrayna'nın NATO'ya alınmamasını isteyen Moskova yönetiminin bu talebi reddedildi. NATO'nun açık kapı politikasının sürdürüleceği bildirildi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken cevabın Ukrayna ve Avrupalı müttefiklerle uyumlu olduğuna vurgu yaptı.
Evet, devam edelim. Milliyet gazetesinde soğukla imtihan başlığına bakacağız. İtalya'nın Lampedusa yine açık denizler, yine göçmen dramları. Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaleti açıklarında 40 göçmeni taşıyan tekne alabora oldu. Bir kişi kurtuldu. 39 kişiyi arama çalışmaları sürüyor. İtalya'nın Lampedusa adası açıklarında 300'e yakın göçmeni taşıyan teknede 7 kişi hayatını kaybetti. İspanyol sahil güvenliği de Atlas Okyanusu'nda sürüklenen 120 göçmeni karaya çıkardı. İstanbul'da durma noktasına gelen ulaşım yeniden normalleşiyor. Araçların şehre giriş kısıtlaması kaldırıldı. Durdurulan şehirler arası otobüsler seferlerine başladı. İstanbul Havalimanı'nda yapılan temizlik çalışmasıyla uçuşlar da normale dönüyor. Devam edelim Yeni Şafak'ta ilk sayfada alt kısımda farklı başlıklar var. Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'ya gaz arıyor başlığını görüyoruz. ABD'nin enerji adına yine bir utanç Kanada'dan. Kanada'da yatılı bir kilise okulunun bahçesinde bu kez 93 kayıt dışı mezar bulundu. İsimsiz mezarlardan 50'sinin okul mezarlığı ile ilişkili olmadığı belirtildi. Bölgede çalışmalar sürerken başka çocuk ya da yetişkin mezarlarının da bulunabileceği belirtiliyor. Geçelim Türkiye Gazetesi'ne. İlk sayfaya yine bakacağız. Türkiye Gazetesi'nde hangi başlıklar öne çıkıyor? Manşeti paylaşan başlıklardan biriyle hemen başlayalım. Çekilir gibi değil. Kara saplanan İstanbul 3 gün oldu, normale dönemedi. Sokaklar yayalar içinde eziyete dönüştü. Kimi kendi tekniğiyle ayakta kalmaya çalıştı, kimi ise tüm çabasına rağmen düşmekten kurtulamadı. Devam edelim. Yine bir başka başlık, dış gündemle ilgili Rusya büyük tuzağa çekilmek isteniyor gazetede ilk sayfada. Ukrayna-Rusya krizi büyüyor ama bu başlığa Rusya askeri tatbikatları ile ilgili birbiri ardına görüntüler yayımlıyor. Son olarak Rus Savunma Bakanlığı Belarus'u Su-35 savaş uçaklarını gönderdiğini duyurdu Belarus'a. Ülkenin Kuzey filosu da tam kapsamlı deniz tatbikatına başladı. Askeri ekipman ve cephane taşıyan Amerikan uçakları ise Kiev'e ulaştı. Evet, İstanbul'da kar yağışı bitti. Geriye terk edilmiş araçlar kaldı. Çok sayıda araç hala yollarda götürülmeyi bekliyor. Yetkililerce yapılan uyarılar da sonuçsuz kalınca ekipler devreye girdi. Trafiği engelleyen otomobil, kamyon ve tırlar 7 Emin otoparklarına çekilmeye başlandı. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya karla mücadelede 5190 araç ve 17.894 personelin görev aldığını bildirdi. Evet, İstanbul'da kar yağışıyla birlikte artan trafik kazaları kaportacılarda da yoğunluğa neden oldu elbette. Tamirhanelerde kar mesaisi başladı. Böylece Bir Dünya Medya köşesini noktaladık bugünlük, ancak dün bugün tüm hızıyla sürüyor.
Evet, bu sabaha yansıyan sıcak haberlerle devam edelim. Dün bugüne Balıkesir'in Karesi ilçesinde temel kazısı yapılmış arsada oluşan toprak kayması nedeniyle iki apartman tahliye edildi. Bursa'nın İnegöl ilçesinde iki katlı evin kalorifer kazanı patladı. Patlamanın etkisiyle evin duvarları yıkılırken iki kişi yaralandı. Olay İnegöl'ün Afyonkarahisar'da 58 yaşında bir kadın evinde vahşice katledilmiş halde bulundu. Onu kim neden öldürdü? Polis şimdi bunu araştırıyor. Mersin'den bir kundaklama görüntüsü getireceğiz ekrana. Bir kişi tartıştığı kişinin aracını benzin döküp yaktı. Kendisi de yanmaktan zor kurtuldu. İşte o anlar. Çanakkale'de marketini erken kapatan işletmeci kapıyı kilitlemeden çıktı. Alışveriş için içeri giren iki kişi kimsenin olmadığını fark edince aldıklarını güvenlik kamerasına gösterip parayı girişe bıraktı. Görüntüler insanlık ölmemiş dedirtti. İstanbul'da vefat eden sanatçı Fatma Girik'in ertelenen cenaze töreni bugün düzenlenecek. Usta oyuncunun cenazesi Bodrum'da toprağa verilecek. Ekonomi başlığıyla devam edelim dün bugüne. Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomide dengeli ve sürdürülebilir bir büyümeye kesinlikle ulaşılacağını söyledi. Önümüzdeki döneme çok iyimser bakıyoruz dedi. Enflasyonla mücadelenin öncelikleri arasında olduğunu vurgulayan Erdoğan, kur korumalı Türk lirası vadeli mevduat sistemine geçişin 203 milyar lirayı aştığını da açıkladı. Öğrenciler yarı yıl tatilinde. Tatilde öğrencilerin uğrak yerleri arasında kütüphaneler de var. Onlardan biri de Millet Kütüphanesi bünyesindeki Nasrettin Hoca Çocuk Kütüphanesi. Şimdi oraya götüreceğiz sizi. Sonra kısa bir aramız var. Saat başında devam edeceğiz. Yeniden merhaba, TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den mutlu sabahlar. 27 Ocak 2022 Perşembe, bugün saatler 9 oldu. Dün bugünün 3. bölümüne başlıyoruz. Gündem yine yoğun. İstanbul'la başlayacağız. Kar İstanbul'u terk ediyor. Meteoroloji verilerine göre İstanbul'da öğleye kadar hafif kar yağışı beklentisi var. İstanbullular hafta sonuysa çok bulutlu ve yağmurlu geçirecek. Hava sıcaklığı 4 derece civarında olacak. An itibarıyla kentteki son durumu alacağız. Ahmet Akgül karşımızda. Kameralarımız İstanbul'da. Ahmet, günaydın, kolaylıklar. Evet, neler aktaracaksın bize bu sabah?
Oya Eren,
Ahmet'e teşekkür ederek devam edelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'daki kar esareti sebebiyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni eleştirdi. Bu tam anlamıyla bir basiretsizlik dedi. Erdoğan, CHP'li belediyelerin yatırımlarının engellendiği iddiasının da koskoca bir yalan olduğunu söyledi.
Parti sözcüsü Ömer Çelik'in gündeminde İstanbul'daki kar esareti vardı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi herkesi tedbire çağırırken kendisi tedbir almamış dedi. Hükümetin İstanbul ve İstanbulluya sahip çıkmaya devam edeceğini söyledi. Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun kriz sürerken restorana gitmesini büyük bir zaaf olarak değerlendirdi. Devam ediyor dün bugün yeni günde Türkiye'nin gündeminde neler var bakacağız. Ayrıntılar için haber merkezimize gideceğiz, sözü Cansu Doğan'a bırakacağız. Günaydın Cansu, neler aktaracaksın bize bu sabah?
Ankara'nın gündemiyle başlayalım.
Cansu'ya teşekkür ederek devam edelim. Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni Ankara Büyükelçisi Jeffrey Flake, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a güven mektubunu takdim ederek görevine resmen başladı. Bir televizyon programında söylediği sözler nedeniyle başlatılan soruşturmada tutuklanan Sedef Kabaş'ın tutukluluğuna yapılan itiraz reddedildi. Sedef Kabaş'ın avukatı İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in koronavirüs testi pozitif çıktı. Akşener koronavirüse yakalandığı bilgisini sosyal medya hesabından paylaştı. İYİ Parti Devam ediyoruz. Rum basını Güney Kıbrıs'taki hükümetin füze sistemlerini güçlendirme kararı aldığını yazdı sayın seyirciler. Karara tepki gösteren Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, saldırgan tutum içinde olanlar karşılarında Türkiye Cumhuriyeti olduğunu unutuyorlar dedi. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar. Kuzey Kore'nin füze denemeleri devam ediyor sayın seyirciler. Uluslararası toplumun tepkilerine rağmen Pyongyang yönetimi bu ayın 6. denemesini gerçekleştirdi. Güney Kore askeri yetkilileri Kuzey Kore. Afrika'ya gidelim şimdi. Burkina Faso'da iç karışıklığın ardından asker yönetime el koydu. Gerilim arttı. Darbenin arkasında Fransa'nın olduğu iddia ediliyor. Partisinden bir kaynak devrik Cumhurbaşkanı Roch Marc Christian Kabore'nin ordu tarafından bir villada tutulduğunu, sağlık durumunun ise iyi olduğunu duyurdu. Evrenin oluşumuna ışık tutmak için yaklaşık bir ay önce uzaydaki yolculuğuna başlayan dünyanın en büyük ve gelişmiş uzay teleskobu James Webb son durağına ulaştı. NASA'nın Mars'taki çalışmaları da sürüyor. Kızıl gezegendeki uzay aracı Perseverance mor kayaçlar keşfetti. Evet, bu son haberimizdi. Dün bugün de noktalamadan önce hemen hatırlatmamızı yapalım. TRT Haber'de gün boyu haber nöbeti sürüyor. Bir seçeneğimiz de elbette trthaber.com web sitemiz an be an güncellenen içeriğiyle yine çok kullanışlı. Bugün de ilk sayfada trthaber.com'da neler var? Kamu işçilerine %2,5'luk bir artış daha ilave ediyoruz. Evet, dün bugünü yine noktalamadan önce stüdyoda her zaman olduğu gibi Gülçin Üstüncan var. Ekonomi 7/24'te bugün hangi başlıklar var Gülçin?
Günaydın Oya. Bugün doçent doktor Levent Yılmaz bizimle olacak. FED sonrası elbette FED'in piyasalara yansımasını konuşacağız.
Bizde de enflasyon raporu bekliyoruz. Yılın ilk toplantısı, oradan nasıl mesajlar gelebilir diyeceğiz.
Evet, merakla bekliyoruz. İzleyeceğiz biz de. Sana ve değerli konuğuna iyi yayınlar diyelim ve izleyicilerimize DÜN BUGÜN ekibi olarak veda edelim. Sayın seyirciler, bugün de bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyoruz. Yarın sabah saatler 7'yi gösterdiğinde yeniden karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Güzel, sağlıklı bir gün geçirmeniz ümidiyle. Hoşçakalın.